Türkiye'de doping yapılıyor sadece demedik. Evet, haklısınız. Dünyada doping yapılıyor. Her yerde yapılıyor. Ama bizim halkın temsilcisi olarak birinci görevimiz kendi evlatlarımızı korumaktır. Bizim birinci görevimiz Türkiye'deki doping rezaletini ortadan kaldırmaktır. Biz tüm dünyada rezil oluyoruz. Bütün genç sporcularımız, güçlü sporcularımız dopingten ciddi şekilde etkileniyorlar ve hayati tehlikeye giriyorlar. Bakın arkadaşlar, 40 yılın başında bir birliktelik yakaladık. Dopingi siz de istemiyorsunuz, biz de istemiyoruz. Siz de istemiyorsunuz, doğru. Gelin bunu araştıralım. Ben bu kürsüden, siz de hatırlayacaksınız, sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti de konuştuğum zaman gerek yok demiştiniz. Sonra bir doktor öldürüldü, çıktınız bu kürsüden gerek var dediniz, komisyon kurdurdunuz. Yine BDP grubunun bir önerisi vardı. Kadına yönelik şiddeti araştıralım dediler. Herkes alkışladı. Herkes canı gönülden tamam dedi. Tam kabul edilmiş zannederken bir baktık ki AKP'liler hayır oyu kullandı. Arkadaşlar, bu kişilik ayrışması sorununu bir kenara bırakalım. Lütfen imzamızın arkasında duralım. Yiğit, delikanlı iseniz 102 tane AKP imzasının arkasında durursunuz. O imzaları benim babam atmadı. Siz attınız. Dopingi siz istediniz, biz de destekliyoruz. Hodri meydan. Niye kaçıyorsunuz? Neyin arkasına sığınıyorsunuz? Türkiye'de dopingi araştırmak gereksiz mi diyorsunuz? Bir tane sporcu öldükten sonra mı bunu buraya getireceksiniz? Yazıklar olsun size.